Merhaba çocuklar, sizleri çok özledim. Sizler de okulumuzu ve beni çok özlediğinize eminim. Bugün sizinle çok eğlenceli bir eşleştirme oyunu yapacağız. Eşleştirme oyunumu yapmak için dil çubuğuna ve boya kalemlerine ihtiyacım var. Dil çubuklarımı kağıdımın üzerine bu şekilde koyup etrafından bir kalemle geçiyorum. Daha sonra üzerine üç renkten oluşacak şekilde renkler oluşturdum. Daha sonra ben aynı renklerden pomponum olduğu için pompon yapıştırdım. Ama sen pomponun yoksa renkli boyalar kullanarak üzerlerine aynı renkleri boyayabilirsin. Bir tane örnek göstereyim. Bakıyorum renklerime. Yeşil, kırmızı ve mora ihtiyacım var. Yeşil rengimi alarak hemen ilk sıraya yeşil boyamla bir daire yapıyorum. Daha sonra sıradaki rengim kırmızı. Kırmızı rengimi de ortada olacak şekilde boyuyorum. Daha sonra sıradaki rengim mor. Mor kalemimi alarak boyamamı yaptım. Gördüğünüz gibi aynısını yapmış oldum. Tabii ki ben pomponlarla yaptığım için onlarla devam edeceğim. Bir tane örnek göstereyim. Evet, şimdi eşleştirme çubuklarımızla eşleştirmemizi yapmaya başlıyoruz. Hemen ilk sıramdaki e, işaretime bakıyorum. Ne renklerim var? Yeşil, kırmızı ve mor. Hemen çubuklarıma bakıyorum. Ah evet, işte buldum. Hemencecik alıp çubuğumu aynısı olan renklerle eşleştiriyorum. Hemen ikinciye de bakıyorum. Kırmızı, pembe ve yeşile ihtiyacım var. Hemen bakıyorum. Ah işte buldum. Hemencecik üzerine bırakıyorum. İşte sen de büyüklerinden yardım alarak eşleştirme çubuklarıyla eğlenceli vakit geçirebilirsin. İyi eğlenceler.